Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kızılcık Şerbeti'nin yeni sezon çekimlerinden az da olsa kareler geldi. Kareleri hemen sizlerle paylaşıyorum. Burahim Can Kapkap ve Evrim Alaşçı tarafından paylaşılan bu kareleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, Ünallar ailesinde de gördüğünüz gibi herkes evden gitmiş. Sadece 4 kişiyi görebiliyoruz evde. Evet arkadaşlar, bu tarz videolarımın devamı olacak bu hafta. Kanalıma abone olmayı ve izlemeyi unutmayın. Lütfen videomu beğenin ki bu tarz videomun devamını getirebilelim. Şimdilik bu kadar. İyi seyirler.